Galatasaray Fenerbahçe FC 25 simülasyonunda ilk hücum Fenerbahçe'den geldi. Dušan Tadić önünü boşalttı, vurdu, dışarı atıyor. Eren Elmalı. Eren pasını bıraktı. Victor Osimhen'in vuruşunda Livakovic başarılı. Osimhen'e bir kez daha geliyor Galatasaray. Osimhen, Çağlar'ın yaptığı hareket. Serbest vuruş kararı ve kırmızı kart çıkıyor. Fenerbahçe 10 kişi kaldı, Çağlar oyundan atıldı. Sara bıraktı topu. Ahmet Kutucu dışarı vurdu. Eren Elmalı ceza sahasının orta. Osimhen yükseldi, vurdu kafayı. Livakovic iki hamlede topun hakimi. Dušan Tadic. Tadic uzaklardan deniyor. Fernando Muslera başarılı. Barış bıraktı. Şimdi top Davinson Sanchez'de. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Galatasaray 1-0 öne geçiyor Davinson Sanchez'de. Fred gönderdi. En-Nesyri ceza sahası içi mükemmel bir gol. Fenerbahçe beraberliği yakalıyor mücadelede. Osimhen sağ çapraz, sol çaprazdan girdi. Osimhen'in vuruşunda Livakovic bir kez daha başarılı. Savunma arkası bir top. Fred sağ çaprazdan ceza sahasına girdi. Fred Muslera ile karşı karşıya. Fred Muslera gol izin vermedi. Osimhen topu kazanmayı başardı. Osimhen Barış'a, bir kez daha Osimhen. Arkadan gelen Sara vuruyor, dışarı attı. Osimhen ceza sahasına girer girmez direkten dönüyor. Şalay savunma arkasına doğru gönderdi. Osimhen ceza sahası bıraktı. Barış Alper Yılmaz 90+2'de maçın sonucunu belirliyor. Galatasaray 2-1 kazanıyor.